Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerden gelen bir istek üzerine günlük Ripple incelemesi düzenliyorum. Gün içerisinde Ripple hakkında yayınlanan iki farklı haber var. Bu haberlerden birisi bildiğiniz gibi SEC davası hakkında. SEC yine Ripple'ı suçluyor. Yani siz bir Ethereum değilsiniz başlığı altında Ripple'a yine çeşitli suçlamalarda bulunmuş ama bu zaten bir şey ifade etmiyor. Son zamanlarda bunu neredeyse her gün yapıyor. Benim açımdan habersel bir değeri yok. Diğer haberse Ripple'ın all time'ından, yani geniş zamanda ulaştığı en yüksek zirvesinden çok uzak olduğunu ve olası bir altcoin rallisinde 3 doları devirip 5 dolarlara kadar çıkabileceğinin anlatıldığı bir haber var. Ama haber genel itibariyle bu. Bizi çok ilgilendiriyor mu? Açıkçası ben ilgilendirdiğini düşünmüyorum. İkisinin de bir haber niteliği taşıdığını bile düşünmüyorum. Ama bu videonun genel amacı gün içerisinde Ripple al-satla nasıl kar elde edilir, nerelerden alınır, nerelerde satılır ve Ripple'ın bulunduğu kritik nokta. Arkadaşlar, aylık grafiğe baktığımız zaman şöyle biraz hatta daha gerisini alalım. Ripple şu an bir kilit noktada bulunuyor. Daha öncesinde 10 Şubat'ta şu anki bulunduğu seviyenin, yani 0.52'nin üzerine çıkmayı bir kez denemiş. Ani yükselişi sebebiyle bir gerileme göstermiş ve bu 0.52'nin üzerine tekrar bir çıkış sergilediğinde 0.64'lere kadar erişmiş ve yeni <clears throat> direnç noktası olarak önümüze 0.64'ü sermiş. Bu 0.64'e daha sonra iki kez daha yükselmesine rağmen aşamamış, geçememiş ve esaslı direnç dediğimiz 0.75'in 0.75'i deneyememiş bile, yani oraya geçmeyi bırakın 0.64'ü aşıp oralara ulaşamamış. Şu an günümüzde ise 0.51'e kadar gelmeyi başarmış. Bundan sonra ne olur Yılmaz? Bundan sonra arkadaşlar önümüzde iki senaryo var. Birincisi ya 0.51'in 0.52'nin üzerinde bir 4 saat kapatacak ve bizlerin 0.64'ü beklemesi gerekecek. Bu gerçek olursa eğer Yaklaşık gün içerisinde %26,5'luk bir kar bizi bekler. Bu gerçekleştiğinde arkadaşlar bir sonraki hedef 0.75 olacaktır. Ancak zaten 0.64'ü geçerse Telegram grubundan bir sizlere bildiri yayınlarım. Hazırlıklı olun gibisinden. Telegram grubuma katılmak için bu ismi yazarsanız Telegram'a siz de 1500 kişilik ekibin içerisine dahil olabilirsiniz. Ama daha kötü senaryo gerçekleşirse, yani ya çıkmazsa, tutunamazsa, aşağıya salarsa ne olur? İnebileceği potansiyel seviye arkadaşlar 0.48, en kötü senaryodaysa 0.42'lere kadar gerilemesi mümkün. Bunlar gerçekleştiğinde yaşayabileceğimiz en büyük kayıp %12 ile 141'lere 0.41'lere gerilerse yaşanacak en deli kayıp gün içerisinde %20 olacaktır. Ama elbette ki söylediklerim bir yatırım tavsiyesi değil, ancak yani %28'lik bir kar bizlere sunarken Ripple'ın göz önünde bulundurulmaması gerektiğini düşünmüyorum. Hala fikrim aynıdır. Mayıs ayı sonlanmadığı sürece ben yüklü bir şekilde Ripple almayı asla düşünmüyorum. Çünkü hani şu an 1 doları 2 doları hedeflemek çok mantıklı ve makul gelmiyor bana. Fakat gün içerisinde Ripple'dan da %27'lik bir kar almaya asla hayır demem. Çünkü yani %3 değil, %5 değil, bu kişinin alması gereken bir risk diye düşünüyorum. Ve günlük satışlara bakacak olursak arkadaşlar, geneli, yani buradan değersel bir şey söyleyemiyorum bu ekrandan size bakarak ama yani yeşil oklarla kırmızı oklara baktığımız zaman alımın satışın yaklaşık 2 katı olduğunu söylemek mümkün ve durum böyleyken ve alan arkadaşlar da 0.54'ten almış. Yani şu an zaten belirli bir kesim hala terste. Yani 0.46'lardan yükselişi gören insanlar almış ama hala satmamışlar. Elden yoğun bir çıkarış yok. Onun için Ripple'ın hiç değilse 0.54'ü 55'i gün içerisinde rahatlıkla deneyebileceğini söyleyebilirim. Bu da %8,5'luk bir karın garanti olabileceği anlamına gelir. Yani tabii ki bir yatırım tavsiyesi söz konusu değil ama 8,5'luk kar garanti olarak geliyor bana. Garanti gözüyle bakıyorum. Bu 8,5'luk karı aldıktan sonra dilerseniz 0.64'leri de deneyerek %27'lerde bir kar oranıyla günü kapatabilirsiniz. Hatta bakın, evet 27'ymiş.
Yani gün için güzel bir kapanış olur. Her gün %20 alırsak elimizdeki 1000 dolar kısa bir süre içerisinde 10 binleri, 100 binleri devirebilir. İsteğiniz üzerine kendi Ripple hakkındaki düşüncelerimi sizlere sundum arkadaşlar. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Faydalı bir içerik olduysa sizler için beğenip yorum atıp kanalıma abone değilseniz abone olarak bana desteğinizi gösterebilirsiniz. Ve videomu, içeriğimi ilk kez gören bir insansanız eğer incelememi, yorumlamamı istediğiniz içeriği videonun altına yazarak takip almamı sağlayabilirsiniz. Eğer ki gün içerisinde incelenmesi, yayınlanması gereken bir içerik olduğuna kanaat getirirsem gün bitmeden en kısa süre içerisinde sizlere geri dönüş yaparım arkadaşlar. Hepinize bol şans ve bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.